Bakan Bey değil, değil mi? Değil.
Temiz suya hasret durumda. Biz de ülke olarak iklim değişikliğinden en Dünya Kaynakları Enstitüsü iki bin yirmi üç yılı değerlendirmelerine göre en fazla su kıtlığı riski yapmamız hayırlara vesile olsun. Sayın Kurul üyeleri, değerli konuklar, küresel iklim gerçekleştirmiştik. Bugün de ikinci Ulusal Su Kurulu toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Tüm katılımcılar milyon insan ise içme suyu hizmetine erişemiyor. Dünya nüfusunun dörtte birinden Sayın Kurul üyeleri, kurum ve kuruluşların, üniversitelerin, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum.
Geçtiğimiz yılın Kasım ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ulusal Su Kurulumuzu kurduk. Bu kurulu oluşturmadaki amacımız su kaynaklarımızın tüm taraflarca etkin yönetimi ve verimli kullanımı için üst düzeyde koordinasyon ve işbirliğini sağlamaktır. Geçen yıl Aralık ayında ilk kurul toplantımızı da gerçekleştirmiştik. Bugün de ikinci Ulusal Su Kurulu toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Sayın kurul üyeleri, değerli konuklar, küresel iklim değişikliği en çok su kaynaklarımızı tehdit eder vaziyette. Bugün dünyada seksen ülke su sıkıntısı çekiyor. sekiz yüz kırk dört milyon insan ise içme suyu hizmetine erişemiyor. Dünya nüfusunun dörtte birinden fazla olan iki nokta bir milyar insan ise temiz suya hasret durumda. Biz de ülke olarak iklim değişikliğinden en fazla etkilenen ülkelerden birisiyiz. Ülkemiz Dünya Kaynakları Enstitüsü iki bin yirmi üç yılı değerlendirmelerine göre en fazla su kıtlığı riski taşıyan yirmi beş ülke arasında sayılmaktadır. Sahip olduğumuz kaynakları tüketmek değil, doğru yönetmek ve doğa dostu teknolojiler geliştirmek artık bir tercih değil, zorunluluktur. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında mahiyet itibariyle hiçbir fark yoktur şiarından hareketle suda sıfır kayıp ilkesiyle yola çıktık. Su kaynaklarımızı ulusal bilinçle korumak ve yönetmek üzere başlatmış olduğumuz su verimliliği seferberliğini emin adımlarla hep birlikte sürdürüyoruz.